Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin batı sınırları daralmıştır. Balkan Savaşları sonunda Osmanlı Devleti Batı Trakya, Makedonya, Arnavutluk, Ege Adaları ve 12 adayı kaybetti. Özellikle buradaki toprakların kaybedilmesi batı sınırları daralmıştır. Balkan Savaşları Anadolu'daki Türk nüfusunun artmasına neden olmuştur. Balkanlardan Anadolu'ya büyük bir göç hareketi başladığı cümlesinden çıkarabiliriz. Balkan Savaşları Osmanlı Devleti'nin batı ve güneydeki denizlerde etkinliğinin azalmasına sebep olmuştur. Batı derken Ege Adaları, güney derken 12 adayı kaybetmesi buna sebep oldu fakat Bulgaristan savaştan en karlı çıkan devlet olmuştur cümlesini yukarıdaki paragraftan çıkaramayız. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Erzurum Kongresi'nin bu maddelerinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bir A. Silahlı direnişin güçlendirilmek istendiğini, silahlı direniş olarak karşımıza Kuvayi Milliye Birlikleri gelecek. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır cümlesinden çıkarabiliriz. Ve ulusal egemenliğe önem verildi. Ulusal egemenliğe, halkın egemenliğine neyle önem verildi? Milli iradeyi hakim kılmak esastır cümlesinden, Milli Meclis'in derhal toplanması, Milleti Meclisi cümlesinden çıkarabiliriz. C. Tam bağımsızlığın hedeflendiği manda ve himayenin kabul edilemeyeceğinden çıkarabiliriz. Fakat D'deki TBMM'nin etkinliğinin artırılmak istendiğine dair herhangi bir cümle söz konusu değil. Burada milli bir meclisten bahsediyor. Sadece TBMM'den bahsedilmiyor. Bu yüzden yanlış cevabımız D şıkkıdır. Bu tabloya göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan isyanlar. Bir, TBMM'nin Anadolu'daki etkinliğinin kırılmak istendiği. TBMM'nin Anadolu'daki etkinliğinin kırılmak istenmesini biz nereden çıkarabiliriz? Burada doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılan isyanlar bunun bir göstergesidir. Hatta İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri birleşerek çıkarttığı isyanlar göstergesidir. Beraberinde eskiden Kuvayi Milliyeci olup sonradan isyan edenler ve azınlıkların çıkardığı isyanlar, yani isyanların tamamı TBMM'nin etkinliğinin kırılmak istendiğinin göstergesidir. İstanbul Hükümeti'nin TBMM hükümeti aleyhinde faaliyetlerde bulunduğu, bunu nereden çıkaracağız? Doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılanlar ve İstanbul Hükümeti'nin İtilaf Devletleriyle birleşerek çıkardığı isyanlardan çıkarabiliriz. 3. Anadolu'da farklı etnik milletlerin yaşadığı, farklı etnik milletleri nereden çıkaracağız? Azınlıkların diye başlayan isyanlarda, azınlıklarda kimler isyan çıkardı? Ermeniler ve Rumlar. Bu da beraberinde farklı etnik grupların bulunduğunu göstermekte. Hangilerine ulaşılabilir diye sorulduğu için doğru cevabımız D şıkkıdır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Anadolu halkının işgallere karşı direnişe geçtiğini son cümlede altı çizili olan kısımda Türk halkı vatanını ve bağımsızlığını korumak için silaha sarıldı cümlesinden çıkarabiliriz.
B. Osmanlı topraklarının işgale açık hale getirilmeye çalışıldığını, Osmanlı ordusunun büyük bir kısmı terhis edilmiş, silahları elinden alınmış ve donanmasına el konulmuştu. Osmanlı Devleti savunma gücünden yoksun bırakılmıştı diye ilk altı çizili cümlemizden çıkarabiliriz. Beraberinde İtilaf Devletleri'nin oluşabilecek karşı çıkışları önlemek istediğini nereden çıkartacağız? Burada özellikle Mondros'un 7. maddesine dayanarak işgallere başladılar. Demek ki oluşabilecek karşı çıkışı önlemek amacıyla Mondros'ta 7. bir maddeyi olası bir tehlike karşısında istedikleri herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebilme hakkına sahiplerdir bu maddeyle. Beraberinde bunu da D şıkkından çıkarabiliriz. Fakat C'de milli mücadele döneminde askeri mücadelelerin 15 ve 20. Kolordu tarafından gerçekleştirildiği. Şimdi burada sadece belli bir alanda, yani Kazım Karabekir'de Anadolu'da Kazım Karabekir Paşa komutası 15. Kolordu ve Ankara'daki 20. Kolordu'nun başka düzenli bir birlik kalmamıştı cümlesi var. Ama burada sadece askeri mücadeleler bu kolordu tarafından gerçekleşmiyor. Aynı zamanda Türk halkının da bulunduğunu görmekteyiz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Çiftçiyi topraklandırma kanunu, dörtlü takrir. Bu ifadeler aşağıdaki ifadelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Dörtlü takrir ve çiftçiyi topraklandırma kanunu karşımıza 1950-60 arasında bulunan Demokrat Parti'nin öncülleri arasında gelecek. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Türk ordusunun ilk zaferi olan 1. İnönü Muharebesi'nin ortaya çıkardığı önemli sonuçlar şunlardır. Bu sonuçlardan hangilerinin iç politika ile ilgili gelişmeler olduğu söylenebilir? 1. Meclis Teşkilat-ı Esasiye Kanunu adıyla yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasını kabul etti. Bu bizim devletimizin iç bir durumu, iç bir olayı, iç politikayla ilgilidir. 2. İtilaf Devletleri savaş sonunda ortaya çıkan yeni durumu görüşmek için Londra Konferansı'nı düzenledi. Bizden başka bir devletten bahsediyorsa bu dış bir politikadır. Afganistan'da dostluk anlaşması imzalandı. Bizden başka bir devletle yapılan herhangi bir durum dış politikadır. İstiklal Marşı mecliste milli marş olarak kabul edildi. Kimin marşı? Türk milletinin marşı. Diğer bir devletle bağlantısı bulunmuyor. Sovyetler Birliği ile Moskova Antlaşması imzalandı. Kiminle? Sovyetlerle. Demek ki dış politikada yapılan bir anlaşma. İç politikayla ilgili gelişmeleri istediği için doğru cevabımız 1 ve 4'ün olduğu A şıkkıdır. Anadolu'nun en eski halkı kimlerdir? Anadolu'da kurulan medeniyetler kimler tarafından ve nasıl kurulmuştur? Türklerin dünya medeniyetine olan katkıları nelerdir? Bu sorulara cevap bulmak amacıyla yapılan çalışma aşağıdakilerden hangisi? Geçmişimizi daha iyi öğrenebilmek amacıyla Atatürk döneminde açılan Türk Tarih Kurumu'nun kurulması için yapılan çalışmalardır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır.
Büyük millet, dünya uygarlık ailesinde saygın yer sahibi olmaya layık Türk milleti evlatlarına vereceği eğitimi okul ve medrese adında birbirinden büsbütün başka iki cins kuruma bölmeye bugünkü günde katlanabilir miydi? Eğitim ve öğretimde birlik olmadıkça aynı fikirde, aynı düşünüş biçiminde bireylerden oluşmuş bir millet yapmaya imkan aramak, boş şeylerle uğraşmak olmaz mıydı? Mustafa Kemal'in bu sözleri doğrultusunda yapılan çalışma aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal burada iki farklı eğitimin olamayacağından bahsetti. Eğitim ve öğretimde birliğin olması gerektiğinden bahsetti. Eğitim ve öğretimdeki birlik de Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesiyle gerçekleştiği için doğru cevabımız D şıkkıdır. Yabancı okullar konusunun işlendiği bir derste şu bilgilere yer verilmiştir. Türkiye Tevhid-i Tedrisat Maarif Teşkilatı kanunlarına göre eğitim alanında yeni düzenlemeler yaparak yabancı okullara tanınan ayrıcalıkları kaldırmıştır. Yabancı okulların Türk müfettişleri tarafından teftiş edilmesi, tarih, coğrafya ve Türkçe derslerinin Türk öğretmenler tarafından okutulmasına kararlaştırılmıştır. Buna göre yeni Türk Devleti'nin yabancı okullar sorununda aşağıdaki ilkelerden hangisi doğrultusunda çalışmalar yaptığı söylenebilir. Burada okutulan derslerin Türkçe verilmesi öneminden bahsedildi. Aynı zamanda Türk müfettişler tarafından teftiş edilmesi beraberinde karşımıza dinle devlet işlerinin birbirinden ayrıldığı laikliği elediğimizde, sosyal eşitliğin olduğu halkçılığı ve yönetim biçimi olan cumhuriyetçiliği elediğimizde burada Türk vurgusu yapıldığı için milliyetçilik ilkesiyle doğrudan bağlantılıdır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. İsviçre Medeni Kanunu Avrupa'daki medeni kanunların en yenisi olması, sorunlara pratik çözümler getirmesi, dilinin açık ve anlaşılır olması gibi özelliklerinden dolayı tercih edilmiştir. Türkçe'ye çevrilen ve toplumun ihtiyaçlarına göre yeniden düzenlenen bu kanun 17 Şubat 1926'da Türk Medeni Kanunu olarak kabul edildi ve 4 Ekim 1926'da yürürlüğe girdi. Bu bilgilere göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Yeni Türk Devleti'nin batıya örnek aldığı, evet, İsviçre Medeni Kanunu'na örnek aldık. 2. Hukuk alanında çalışmaların yapıldığı, evet, burada Türk Medeni Kanunu olarak kabul edilmesi, hukuk alanında çalışmalar yapıldığını gösterir. 3. Kadınlara devlet yönetiminde haklar tanındığına dair herhangi bir bilgi ve açıklama verilmedi. O yüzden 3. öncülümüzü alamayız. Buradan da doğru cevabımız karşımıza C şıkkı olarak gelir.